Bugün dört büyükleriyle rebuild yapıyoruz ama oyuncuların attıkları gol kadar reytinglerini yükseltiyoruz. Bakalım en çok golü hangi futbolcumuz atıp reytingini yükseltmeyi başaracak? Evet arkadaşlar, videomuza başlıyoruz. Bugün yine çok farklı bir içerikle karşınızdayım. Devam etmeden önce hemen konseptimizi anlatalım. Öncelikle dört büyükleriyle bir sezonluk normal rebuild yapacağız. Bu sezonda takımımızdaki oyuncular attıkları her 5 gol için bir reyting yükselecek. Sonrasında da yeni reytinglerle birlikte 3 sezonluk bir rebuild yapacağız. Bu 3 sezonda en çok başarılı olan, yani en çok şampiyon olan takımımız kapışmanın kazananı olacak. Gördüğünüz gibi yamamız sayesinde Süper Lig'deki yeni takımlar da var arkadaşlar. Karagümrük, Kocaeli, Gençler Birliği gibi. Yine takımlarımıza yeni transferlerini de ekledik. Yani en güncel haliyle yapacağız bu rebuild'imizi. O yüzden gerçekten sonucu kestirmek bizim için çok zor olacak. Şimdi sözü fazla uzatmayalım abi. Hemen ilk sezonun sonuna doğru ilerleyip oyuncularımızın attıkları gol sayısına bir bakalım. Devam etmeden önce bu videoya çok büyük emek verdik arkadaşlar. Saatlerce kayıt aldım. Yalnızca 10 saniyenizi ayırıp kanala abone olursanız bana çok büyük destek olmuş olursunuz. 11 abone olmamıza çok az kaldı. Desteğinize çok ihtiyacımız var. Ayrıca bu videoyu beğenip hype puanı da atarsanız yine çok mutlu olurum. Oyunun sonuna gelmemizle birlikte izlenmeler birazcık düştü. O yüzden bu videoyu beğenmeniz benim için gerçekten çok önemli. Ve sezon sonuna geldik. Hemen oyuncuların attığı gol sayısına bakmadan önce bir puan durumuna bakalım arkadaşlar. Çünkü bu da bize fikir verecek. 10. sırada Gaziantep var. 9. Kayseri, 8. Eyüp, 7. Konyaspor olmuş. 6. sırada Gençler Birliği var. Yeni yükselmelerine rağmen baya yukarıdalar abi. 5. Samsunspor. 4 büyükler ilk 4'e girmeyi başarmış. 4. sırada Trabzonspor var. 3. olan takım Beşiktaş, 2. Galatasaray, şampiyon Fenerbahçe. Yeni transferleriyle birlikte bu sezon şampiyon olmuşlar. Ama takımlarımızın attıkları gol sayısı birbirine yakın. Hatta Galatasaray'ın gol sayısı Fenerbahçe'den daha yüksek. Türkiye Kupası'nı da finalde Eyüpspor'u yenen Galatasaray kazanmış. Avrupa Ligi gruplarını Fenerbahçe 3. sırada tamamlıyor. Beşiktaş 7. Galatasaray 12. sırada. Onlar da bu turda AZ Alkmaar'ı geçip son 16'ya yükselmişler. 3 takımımızla birlikte son 16'da mücadele edeceğiz. Bu turda Fenerbahçe Porto'yu geçmeyi başarmış. Galatasaray da Victoria Pilsen'i eliyor ama Beşiktaş maalesef PAOK takımına elendi abi. Çeyrek finalde de Galatasaray Tottenham'la eşleşmiş. Şanssız bir kura gerçekten, 3-1 mağlup olmuşuz. Fenerbahçe Nice'i 5-1 ile geçti ve yarı finale yükseldi. Bakalım bu turda neler yapmış. Fenerbahçe Frankfurt'u da eliyor. Toplam skor 4-3, finalde Tottenham ile karşılaşacaklar. Gerçekten burası çok kritik. Fenerbahçe kupayı kıl payı kaçırdı. Tottenham'a 2-1 mağlup olmuşuz. Yine de final oynamayı başardı Sarı Lacivertliler. Gol krallığında da ilginç bir şekilde Tammy Abraham Osimhen'le aynı sayıda gol atıyor. Onları Yusuf En-Nesyri, Yunus Akgün ve Mehmet Thiam takip ediyor abi. Gerçekten ilginç sonuçlar var. Asist kralı da John Duran olmuş. Gol gelmeyen maçta ilk sırada Ederson bulunuyor. Böylelikle yeni transferlerin de performanslarını görmüş olduk arkadaşlar. Güzel oldu. Ve şimdi oyuncularımızın attıkları gol sayılarına göre reytinglerini yükselteceğiz. Burada barajımız tabii ki de 5 gol olacak.
5 golün altında atan futbolcularımız reytinglerini yükseltemeyecek. Örneğin burada Paul Onuachu 7 gol atmış, bir reyting yükselecek arkadaşlar. Yine Danilo Sikan'da bir reyting yükselen isimler arasında, Edin Visca da aynı şekilde. Nwakaeme 18 gol atarak 3 reyting birden yükselmeye hak kazandı. Trabzon'un yeni transferi Ernest Muçi de 7 gol atmış, o da bir reyting yükselecek. Onun dışında Trabzonspor'da 5 golün üzerine çıkan kimse yok maalesef. Beşiktaş'ta Tammy Abraham 23 gol atarak tam 4 reyting yükseldi abi. Burada Emrecan Bulut da 6 gol atmış, o da bir reyting yükselecek. Yine Rafa Silva 15 gol atmış, 3 reyting yükseliyor. Onun dışında 5 golü geçen oyuncu yok Beşiktaş'ta, gerçekten ilginç. Ve Fenerbahçe'deyiz. Yusuf En-Nesyri de 20 golle 4 reyting yükseldi. John Duran'ın 13 golü var. O 2 reyting yükselecek abi. Fenerbahçe'de de başka 5 golü geçen oyuncu var mı diye bakıyorum. Szymański'nin 12 golü var. 2 reyting yükseldi. Başka da oyuncumuz yok arkadaşlar bu barajı geçen. Ve Galatasaray'dayız. Zaten 87 reyting olan Victor Osimhen 23 gol atarak 4 reyting daha yükselecek ve 91 reyting olacak abi. Yunus Akgün 19 golde kalmış. Bir gol daha atabilseydi abi bir reyting daha yükselecekti ama o da 3 reyting yükseliyor. Galatasaray'da da başka bakalım, Leroy Sané'nin 8 gol 7 asisti var. O da bir reyting yükseldi. Başka da 5 golü geçen oyuncumuz yok arkadaşlar. Galatasaray takımında da birazcık beklentilerimin altında kaldı açıkçası. Daha çok oyuncu geçer diye düşünüyordum. Yani Victor Osimhen genelde 30 gol barajını geçiyordu arkadaşlar. Bu defa 23 golde kaldı. Evet, oyuncularımızın reytinglerini yükselttik arkadaşlar. Örneğin gördüğünüz gibi Trabzonspor'da Nwakaeme 78 reyting oldu. Yine Beşiktaş'ta Tammy Abraham 82 reytinge yükseldi abi. Rafa Silva da 85 reyting. Bu arada oyuncularımız sezon içerisinde de gelişim göstermiş olabilirler arkadaşlar. 3 sezon içerisinde de gelişebilirler. Fenerbahçe'de de Yusuf En-Nesyri 87 reytinge yükseldi. John Duran 83 reyting ve Sebastian Szymański de 82 reyting oldu. Galatasaray'da ise Victor Osimhen 92 reytingde, Yunus Akgün 81 ve Leroy Sané de 85 reyting. Gerçekten bu oyuncuların yeni reytingleriyle neler yapacağını çok merak ediyorum. Özellikle takımlarımızın Avrupa'daki performansı gerçekten her şeyi belirleyecek. Dediğimiz gibi 3 sezonluk bir rebuild yapacağız arkadaşlar. 3 sezonda en başarılı olan takımımız kapışmanın galibi olacak. Şimdi hemen Haziran ayına doğru ilerleyip ilk sezonun sonuçlarına bakalım. Ve bir kez daha sezon sonuna geldik arkadaşlar. Hemen puan durumunda yukarı doğru çıkalım. 9. Kayseri, 8. Başakşehir, 7. Konyaspor. Şimdiye kadar bir sürpriz yaşamadık. 6. Gençler Birliği. Onlar da bayağı iyi bir performans sergiliyorlar. 5. de Eyüpspor olmuş. Yine ilk 4'te 4 büyükler var. 4. olan takımımız Trabzonspor. Bakalım 3. sırada Galatasaray var. İnanılmaz bir sonuç gerçekten Galatasaray. Aşağılarda kalmış birazcık, ilk ikiye girememiş. 2. Beşiktaş şampiyon yine Fenerbahçe oldu. Şaka gibi gerçekten Fenerbahçe domine etti. 76 puan toplamışlar. Ama hala tabii ki diğer takımların da şansı var arkadaşlar. 2 sezon daha simüle edeceğiz. Üstelik Avrupa'ya bakmadık. Türkiye Kupası'nı bu defa Anadolu'dan bir takım kazanmış, Çaykur Rizespor.
Bir önceki sezonun şampiyonu Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi gruplarını 16. sırada tamamlamış, playoff oynayacaklar. Ama maalesef bu turda belalımız olan Benfica ile eşleştik. Fazla ileri gidemedik maalesef, elenmişiz onlara. Avrupa Ligi gruplarında da Galatasaray 2. Trabzonspor 3. Beşiktaş 12. olmuş. Onlar da bu turda Feyenoord'u penaltılarla elemeyi başarmışlar abi. 3 takımla birlikte son 16'dayız. Bakalım bu turda Galatasaray Lask Linz'i eliyor. Beşiktaş Paris FC'yi geçmeyi başardı. Trabzon'da Brighton'ı 3 takım birden çeyrek finale yükseldi abi. Bakalım çeyrek finalde neler yapmışız. Beşiktaş'la Galatasaray eşleşmiş. Galatasaray Beşiktaş'ı toplamda 5-1 ile geçiyor. Trabzonspor'da Fiorentina'ya elendi. İki takımımız birden Avrupa'ya veda etmiş oldu. Bakalım Galatasaray yarı finalde Aston Villa ile eşleşmiş. Yine şanssız bir kura. Burada Lazio'ya da Fiorentina gelseydi kesin geçerdik abi ama Aston Villa'ya 4-1 mağlup olduk. Kupayı da zaten Aston Villa kazanmış. Süper Lig'de gol kralı John Duran 21 gol ile Victor Osimhen ikinci 18 golü var. Onu En-Nesyri takip ediyor. Asist krallığında da ilk sırada Victor Osimhen var. 9 asist yapmış. Yine ikinci sırada Sebastian Szymanski. Gol yenmeyen maçta ise Mert Günok, Ederson ve Uğurcan Çakır'ı geçmeyi başarmış. Andre Onana da 4. olmuş Trabzonspor'dan. İlk sezonda ligde Fenerbahçe'nin, Avrupa'da Galatasaray'ın üstünlüğü vardı. İkinci sezon gerçekten çok kritik. Bakalım neler olacak abi. Evet, bir kez daha Haziran ayına geldik arkadaşlar. 9. sırada Konya var. 8. Başakşehir, 7. Çaykur Rize olmuş. 6. sırada olan takım Beşiktaş, inanılmaz. Bu sezon çok kötü bir performans sergiliyorlar. 6. sıraya kadar gerilemişler abi. 5. Antalya, 4. Samsun, Trabzon, Fenerbahçe ve Galatasaray. İlk 3'te 3. sırada Trabzonspor var. İkinci olan takım Fenerbahçe, şampiyon bu defa Galatasaray. Arada 5 puanlık bir fark var. Gerçekten yine çekişmeli bir sezon olmuş bizim için. Bu işin sonu nereye gidecek kestiremiyorum. Artık her şey son sezonda belli olacak. Türkiye Kupası'nı da finalde Galatasaray'ı yenen Fenerbahçe kazanmış. Geçen sezonun şampiyonu Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'nde 9. sırada tamamlamış grupları. Playoff'larda da Celtic'i geçmişler abi. Son 16 turuna yükseldiler. Bakalım bu turda Arsenal'la eşleşmişler ve penaltılarda kazanıyorlar. İnanılmaz bir sonuç gerçekten. Bakalım şimdi çeyrek finalde neler yapmış Fenerbahçe. Bu turda da Mönchengladbach'ı eledi. Yarı final yapmışlar Şampiyonlar Ligi'nde. Gerçekten uzun zamandır görmediğimiz bir sonuç. Paris Saint Germain'i de eledi Fenerbahçe. Neler oluyor böyle? Finalde Real Madrid ile karşılaşacaklar. Bakalım kupayı Türkiye'ye getirebilecekler mi? Yeniliyoruz. 4-1 yenilmişiz Real Madrid'e. Yine de gerçekten inanılmaz bir başarıya imza atmış oldu Sarı Lacivertliler. Avrupa Ligi gruplarında da Galatasaray istediğini alamamış. 21. sırada Beşiktaş'a bakalım abi. Beşiktaş yok maalesef. Playoff turunda Galatasaray'da Anderlecht'i eleyip son 16 turuna yükselmiş. Bu turda da Kopenhag'la eşleşmişiz ve 4-2 geçiyoruz onları da. Bakalım çeyrek finalde ne yapmışız abi? Bologna'ya 4-2 mağlup olmuş bu defa. Gerçekten istediğimizi alamadık Avrupa Ligi'nde.
Gol krallığında sürpriz bir isim var Samsunspor'dan Mondul Maçi. Onun dışında Yusuf En-Nesyri ikinci, Ahmet Kutucu üçüncü olmuş, John Duran dördüncü. Osimhen'i göremedim abi. Osimhen transfer olmuş olabilir Galatasaray'dan. Ona maalesef müdahale edemiyoruz arkadaşlar derken Vedat Muriç Galatasaray'a gelmiş. Gerçekten ilginç transferler var. Asist krallığında da En-Nesyri ilk sırada, Yunus Akgün ikinci, John Duran üçüncü. Gol yenmeyen maçta ise ilk sırada Beşiktaş'tan Ersin Destanoğlu var. Galatasaray yeni bir kaleci almış. Onana 5. olmuş. Fenerbahçe'den Ederson da 7. Gerçekten inanılmaz çekişmeli bir rebuild oluyor arkadaşlar. İlk sezonda ligde Fenerbahçe şampiyon oldu. Galatasaray Avrupa'da bayağı bir ilerledi. İkinci sezonda da roller değişti abi. Bu defa ligde şampiyon Galatasaray, Avrupa'da ilerleyen takım Fenerbahçe oldu. Artık her şey 3. sezonda belli olacak. Ve artık son sezonda Haziran ayına geldik. Hemen ilk olarak puan durumunda yukarı doğru çıkıyoruz. 9. Antalya, 8. Başakşehir, 7. Rizespor, 6. olan takım Kasımpaşa, 5. Samsun. Bu defa bir sürpriz yaşamadık. Beşiktaş'ta ilk 4'e girmeyi başarmış. Bakalım 4. sırada Galatasaray var. Bu nasıl bir sonuç? 3. Trabzon, 2. Beşiktaş, şampiyon Fenerbahçe. Galatasaray bayağı bir güç kaybetmiş ve 4. sıraya kadar gerilemiş. Bu bizim için çok büyük bir sürpriz oldu gerçekten. Eğer Avrupa'da harikalar yaratmadılarsa kazanan Fenerbahçe olacak. Türkiye Kupası'nı da finalde Beşiktaş'ı mağlup eden Fenerbahçe kazanmış. Geçen sezonun şampiyonu Galatasaray Şampiyonlar Ligi gruplarında da istediğini alamamış ve 25. olmuş abi. Direkt olarak elendiler. Onlar için bu sezon hiç iç açıcı geçmedi. Fenerbahçe ise Avrupa Ligi gruplarını 9. sırada tamamlıyor. Playoff oynayacaklar. Bu turda Apoel'i geçmişler. Bu arada Trabzon'da playofflarda ama Villarreal'e elenmiş. Son 16 turunda da Fenerbahçe Getafe'yi eledi. Yoluna dolu dizgin devam ediyor. Çeyrek finalde de Lille'i geçiyor Fenerbahçe. Bakalım yarı finalde neler yapmışlar. Union Berlin'i de elediler. İnanılmaz. Finalde rakipleri Borussia Dortmund. Bu defa kupayı alabilmişler mi abi? Yine yenildiler. Borussia Dortmund'a 4-0 mağlup oluyoruz. Bir kez daha kıyısından döndük Avrupa Kupası'nın. Gerçekten 3 sezonda da çok yaklaşmıştık ama olmadı. Süper Lig'de gol kralı El Bilal Toure tam 30 gol atıyor. İkinci sırada Szymański, 3. Roland Şallahi, Kerem Aktürkoğlu da girmiş. Trabzon yeni transferi Felipe Augusto da 5. sırada, asist kralı Samsunspor'dan Dimata olmuş. Yine Kerem ve Fenerbahçe'nin yeni transferi Pizarro da var abi. Gol yenmeyen maçta ise ilk sırada Ederson bulunuyor. Böylelikle 3 sezonda Fenerbahçe 2 lig şampiyonluğu almış oldu. Üstüne bir de Şampiyonlar Ligi ve Avrupa Ligi'nde birer final oynadılar. Gerçekten muazzam bir performans sergiledi Fenerbahçe. Galatasaray'da ilk sezonda Avrupa'da yarı final yaptı. İkinci sezonda da ligi kazandı ama son sezonda işler tersine döndü. Siz de düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Sizce en başarılı takımımız hangisi oldu? Böylelikle bu videomuzun sonuna gelmiş oluyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. 10.000 abone olmamıza çok az kaldı. Desteğinize çok ihtiyacımız var. Ayrıca rebuild fikirlerinizi de yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Gerçekleştirdiğimiz rebuildlerde yorumunuza, videomuzda yer verdiğimizde unutmadan söyleyelim. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.